Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden kırk Hadis Sohbetleri başlıyor.
Enes bin Malik radıyallahu anh'ten şöyle bir hadis-i şerif rivayet olunuyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Leyse minna men lem yerham sagirana ve lem yuvekkir kebirana. Kim küçüklerimize merhamet etmez, büyüklerimize tazim etmezse bizden değildir. Değerli kardeşlerim, her hususta olduğu gibi maalesef bu hususta da bozulduk. Büyük büyüklüğünü bilmiyor, küçük küçüklüğünü bilmiyor. Hani anlatırlar ya, bir adam balıkçıya varmış. Balık taze midir, bayat mıdır diye almış, kuyruk kısmından koklamış. Balıkçı gülmüş. Demiş ki, bey adam, sen daha balığın nereden koktuğunu, nereden kokacağını bile bilmiyorsun. Balık kokarsa baştan kokar. Sen ise kuyruğunu kokluyorsun demiş. Tabii müşteri de gülmüş. Demiş ki, senin taze balık satmadığını bilirim. Acaba bu balıkların başı kokuk ama kuyruğuna kadar sirayet etmiş midir? Onu kokluyorum. Onun için kuyruğundan başladım işe demiş. Değerli Müslümanlar, dikkat buyurunuz. Cidden toplumumuz bu hale gelmiştir. Baş taraf kop. Düşünebiliyor musunuz? Kendi yönettiği, kendi halkından insanlara zulmedilirse bu nasıl bir yönetim olur? E, tabana bakıyorsunuz. Onlar da birbirine zulmediyor. Onlar da baştakilere zulmediyor. Nasıl? E, birçok tavırlarıyla, hareketleriyle. Büyüklerin merhamet etmesi gerekir diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Nasıldır bu merhamet? İlla onlara güzel elbiseler giydirmek, güzel yiyecekler, içecekler yedirmek, içirmekle mi? Hayır. Esas merhamet onları güzel ahlakla ahlaklandırmaktır. Büyüklerin vazifesi budur. Eğer bir baba evladına merhamet ediyorsa önce onu Allah korkusuyla terbiye etmesi lazım. Allah sevgisiyle terbiye etmesi lazım. Resulullah sevgisiyle, muhabbetiyle te- terbiye etmesi lazım. Bir baba cidden evladına, küçüğüne merhamet ediyorsa onu cehennem ateşinden koruması lazım.
Dolayısıyla bir yönetici de yönettiği insanlara merhamet ediyor ise, onlara acıyor ise halkını refah ve huzur içerisinde yaşatması, onları kötü ahlaklardan, kötülüklerden, fitneden, fesattan, çeşit çeşit kargaşalardan koruması lazım. Esas merhamet budur. Elbette ki diğer hususlarda da merhamet edeceğiz ama netice itibariyle bir insanı beslesek, yedirsek, içirsek, onları zahiri bazı bela musibetlerden korumaya gayret etsek de onun imanını, onun İslam'ını ona öğretmesek, Allah'a isyan etmekten, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a isyan etmekten onu men etmesek biz onu sevmiş olmayız. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ak saçlı Müslümana haddi tecavüz etmeyen ve içindeki hükümlerle amel etmekten uzaklaşmayan Kur'an hafızına ve adil hükümdara ikram, yüce Allah'a ikramdır. İşte bu duyguları, bu güzel ahlakları baba evladına, hoca talebesine, yönetici yönettiği insanlara vermesi ve onları böylece terbiye etmesi lazım. Esas merhamet budur. Küçük de büyüğüne karşı bu saygıyı duyacak. Ona bu saygıyı öğretirsek, bu hürmeti öğretirsek ona da böylece merhamet etmiş oluruz. Büyüklere de bu vazifesini anlatır, onların öyle davranmasını sağlarsak büyüklere de merhamet etmiş oluruz.
Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden kırk hadis sohbetleri sona erdi.